Diğer taraftan PKK meselesi arkadaşlar. PKK ile de mücadelemiz biliyorsunuz devam ediyor. Kürt kardeşlerimizin asil duygularını sömürerek onlar üzerine kurdukları şiddet imparatorluğu artık çökmek üzere. Çok şükür Türkiye'de büyük bir temizlik yapıldı. Irak'taki kardeşlerimiz Sincar'daki işgale göz yumuyorlar. O niye oluyor onu bilmiyoruz. O herhalde bir müddet sonra kalkar ortadan. Ama diğer taraftan Suriye'deki şartlar değişti. Suriye'deki PKK-YPG'nin varlığının ortadan kaldırılması ise inşallah an meselesi diye düşünüyoruz. Biliyorsunuz başta Amerikalılar olmak üzere bazı Avrupalı ülkelerin YPG'ye biçtikleri gardiyanlık rolünü saklayarak aslında burada bir DAEŞ'la mücadele var diye bu konuyu ortaya sunmaları da gerçekte çok fazla bağdaşan bir husus değil. Yani bunu buradan bütün dünyaya tekrar açıklıkla söylüyorum. PKK, YPG'ye Türkiye'nin düşmanına, NATO üyesi olan bir ülkenin düşmanını siz sırf hapishane hizmetleri versin diye, gardiyanlık yapsın diye alıp başka boyutta hem kendi siyasetinize prezente ediyorsunuz, kendi toplumunuza prezente ediyorsunuz, onlara yalan söylüyorsunuz başta, hem de bütün dünyaya farklı bir şekilde prezente ederek, sunarak bütün dünyaya yalan söylüyorsunuz. Yok. Burada bir hapishane hizmetleri var, bir gardiyanlık hizmeti var. El Hol kampında bulunanlar da, diğer hapishanelerde bulunan DAEŞ mensupları çok daha farklı şekilde gözetimde tutulabilir. Hapishane şartlarını Suriye'deki yeni yönetim de sağlayabilir. Türkiye de bu konuda katkı verebilir. Bunu biz defaatle söyledik. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Ama bölgede emelleriniz farklıysa, DAEŞ'i bahane ederek, PKK'yı güçlendirerek, ayakta tutarak, Kürt kardeşlerimize de sömürerek, tıpkı DAEŞ örneğinde olduğu gibi başka bir politikaya hizmet edilmek isteniyorsa ona da geçit yok arkadaşlar. O konuda da gerçekten çok hassasız, çok yakından takip ediyoruz. Her türlü oyunu görecek durumdayız. Sadece görecek durumda değil, aynı zamanda bozacak durumdayız. Teşekkür ediyorum.